Baba, birazdan bizim çocuklar gelecek de. Ne yapayım oğlum? Bütün zirzotlar toplanıyorsanız bana. Vallahi hiçbir şey hazırlayamam. Ne varsa yersiniz. Oo kanka hoş geldiniz. Selam bacım, ne haber? Ne haber kanka? Eviniz çok kıran ha. Ya oğlum hoş geldiniz. Şöyle birer kanepeyle başlayalım. Elinize sağlık. Orhan amcanızın stand-up'ını izlemek üzere sizi salona doğru alayım ben. Buyurun. Baba, Nazan sözü çok kıran kadın ya. Ercan <laughs> bir yorgun görünüyorsun oğlum ya hayırdır? Kamyonumu devirdin dün gece. <gülüyor> <gülüyor> bizim Burak'a da çok yaparım bu espriyi ama ona kamyon demem. Scooter'ımı devirdin derim. Evet, <laughs> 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 ara sıcaklar bir devam edelim çocuklar. Gösteri bitince yemeğe geçeriz. Alın bakalım. Hadi haberleşiriz beyler kendinize iyi bakın. Baba sevdin mi bayağı bizim çocukları? Ben de seveceğim benim arkadaşım seni benim Anne sigara böreği kaldı. Orada duruyor git kendin Üvey miyim lan ben? Ben Bı bıh -bı -bı.